İşte Muharrem-i Şerif ayının birinci on günü çok mübarek günlerdendir. Çok mübarek günlerdendir. Birinci on günü. Evet. İşte, Vel fecri ve leyalin aşrın ayet kelimesi. On gece, on gündüze yemin ediyor aslında Allah. O üç ele şumulü vardır. Ramazan-ı Şerif'in son on günü. Efendim, Zilhicce'nin birinci on günü. Bir de Muharrem-i Şerif ayının birinci on günü. Bu Muharrem-i Şerif ayının birinci on günü de çok mübarek günlerdir. Evet. Onuncu günü de Aşure günüdür. Aşure günü olan büyük olaylar tarihte Aşure günü olmuştur. Olmuştur, olmuştur. Evet. Bunun için bizler şimdi bundan istifade etmemiz. Yani biz Müslümanlar hem dünya ticareti yaparız, hem ahiret ticareti. İkisini de yaparız. Şu anda ticaretin çok kazançlı, ahiret ticaretinin en kazançlı günlerine gelmiş olduk. Muharrem-i Şerif ayının birinci on günü. Hepimize öyle yani. Bu on günde nafile ibadetler biraz fazla yapılmalıdır. Tabii biz ehli sünnet ön planda farzları yaparız. Sonra vacipleri, sonra revatip sünnetleri yaparız. Ayrıca da nafilelerle meşgul oluruz. Bugünlerde, bu on günde de mesela nafile, nafile oruç tutmak, mesela on gün oruç tutmak ne kadar çok sevap bu Muharrem-i Şerif ayının birinci on günü. Hele dokuzuyla beraber onun gününü oruç tutmak sünnettir. Ramazan ayında oruç farz olmadan evvel Aşure günü oruç tutulurdu. Ramazan ayı farz olmadan evvel. Ramazan ayında farz olunca o günde nesh olduysa da yine sünnettir oruç tutmak. Yalnız tek değil, çift tutulacak. Muharrem-i Şerif'in onuncu günü tek oruç tutsa sade mekruh olur. Dokuzuyla beraber. Burada işte iki rivayet var. Bir Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ha, seferdeydi. Oruç tuttu Aşure günü. İnşallah bir dahasını dokuzuyla beraber tutarız dedi. Burada da ölümüne işaret etmiş oldu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir de şöyle rivayet vardır. Zekai Konrava İslam tarihinde böyle yazar. Ee, Peygamber Efendimiz Medine-i Münevvere'ye teşrif buyurdukları zaman Aşure günü Yahudiler ziyaretine geldiler. Oruçluydular. Siz niye oruç tutuyorsunuz? Sordu Peygamber Efendimiz. Onlar da dediler ki işte bugün Musa Aleyhisselam müminlerle Kızıldeniz'den karşıya geçti. Firavun suda boğuldu. Onun için biz oruç tutuyoruz.
İslam dininde Yahudilere, Hristiyanlara benzememek çok önemli. Peygamber Efendimiz de yine inşallah bir daha sene dokuzuyla beraber tutarız. Yani Yahudiler oruç tutuyor, onlara benzemeyelim. Bunlar çok mühim meseleler, evet. onuncu günü dokuzuyla beraber tutulmak sünnettir.